Gelin, gelin ve damadımızı nikah şahitliği yapmak üzere İzmit Belediye Başkanımız Sayın Doktor Nevzat Doğan, Sayın Nuray Kaya ve Sayın Tuğba Metinyurt hanımefendi nikah masasını arz ediyorum. Çiftimizin nikah hakikatlerini gerçekleştirmek üzere Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Karaosmanoğlu Beyefendi'yi alkışlarınız eşliğinde nikah masasına davet ediyorum.
Çok kıymetli davetliler, Aslıhan Subaşı hanımefendi kızımızla Sercan Metinyurt, bu iki güzel kardeşimizin bugün hayatlarının en anlamlı, en güzel günü. Bu mutlu günlerinde, nikah merasimlerinde, düğünlerinde onların yanında oldunuz. Gelin hanım ve damat bey, aileleri sizlere çok çok teşekkür ediyorlar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Nikah masamız hazır. Gelin ve damadımız el ele tutuştular, hazırız diyorlar, değil mi? Bir beraberiz. Müsaadenizle nikah akdine geçiyorum. Aslıhan Subaşı hanımefendi, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan, kendi isteğinizle, arzunuzla, hür iradenizle, severek ve inanarak Bay Sercan Metinyurt beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Aslıhan Hanım, tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun. Allah mahcup etmesin. Sercan Metinyurt, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan, kendi isteğinizle, arzunuzla, hür iradenizle, severek ve inanarak Bayan Aslıhan Subaşı hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sercan'cığım tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun. Allah mahcup etmesin. Evet, İzmit Belediye Başkanımızdan başlayalım. Nevzat Bey, şahitlik ediyor musunuz?
Ben de her iki aileyi ve iki genç kardeşimizi canı gönülden kutluyorum. Şahitlik ediyorum. İki dünya saadeti diliyorum.
Evet, şahitlik ediyorum. Mutluluklar diliyorum, evet şahit ediyorum.
Şahitlerimize teşekkür ediyoruz. Buyurun, hayırlı uğurlu olması dileğiyle imzalayalım.
Oldu en sonunda oldu bim bam bom. Rüyalarım gerçek oldu bim bam bom. Duyduk duymadık demesin hiç kimse. İşte ilan ediyorum herkese. Oh oh oh, çok şükür dostlar. Benim de artık bir sevgilim var. Hırsından çatlasın düşmanlar. Şimdi benim de bir sevgilim var. Kim demiş kimse ona bakmaz diye, kimse onu koluna takmaz diye, evde kalmaktan kurtulamaz diye, çatlasın patlasın dönsün deliye. Ha ha ha, dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsından çatlasın düşmanlar, şimdi benim de bir sevgilim var. Suratım asıkmış hiç gülmezmişim, İki laf etmesini bilmezmişim. Doğrusu hiç mi hiç çekilmezmişim. Gördünüz mü meğerse ben neymişim. Bim bam bom, çok şükür dostlar.
Evet, saygıdeğer davetliler. Aslıhan Subaşı hanımefendi kızımızla Sercan Metinyurt kardeşlerimizin nikah akitlerini, işlemlerini tamamladık. Ben de Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Türk Medeni Kanun bana verdiği yetkiyle bu iki güzel kardeşimizi ömür boyu mutlu olsunlar. Bir yastıkta, bir hanede, huzur içinde mutlu bir aile hayatı yaşamanız dileğiyle sizleri eş olarak, karı koca olarak ilan ediyorum. Hayırlı olsun, Allah mübarek etsin.
Evet, bu alkışlar hepimizin sevincinin, mutluluğunun ifadesidir. Sevinçliyiz. Neden sevinçliyiz? İki gencimiz birbirini sevdiler, değer verdiler birbirlerine ve karar verdiler. Hayatlarını birleştiriyorlar. Aile yuvasını burada resmen kurduk. Bütün dostlar burada. Tabii ne bekliyor bütün bu sizi sevenler, bu davete gelenler? Bir şey bekliyorlar. Bugün buradalar ama inanıyorum ki hepsi sizin mutluluğunuzu. Bundan sonra çıktığınız bu ince uzun yolda güzel bir geçim. Değil mi? Bu yol uzun. Allah'ın izniyle kıyamete kadar, değil mi? Ölünceye dek. Bu yolun da en güzel azığı hiç gönlümüzden eksiltmeyeceğimiz sevgi ve muhabbet. Bugün nasıl değer veriyorsak birbirimize karşılıklı olarak, bir hayat arkadaşı olarak yarın ve sonsuza dek bu değer hiç eksilmeyecek. Muhabbet, sevgi hiç eksilmeyecek. Evlilik fedakarlık gerektirir. Bunu en güzel şekilde yapacaksınız. Allah yolunuzu açık etsin. Bahtınız açık olsun. Cenab-ı Hak sağlık versin. Sıhhat, afiyet, güzel geçim nasip etsin. Ve hayırlı evlatlar, değil mi? Hayırlı evlatlar nasip etsin sizlere. Anne babalarınıza da güzel torunlar tabii. Evet, ben bu duygularla tekrar sizleri tebrik ediyorum. Ailelerinizi, anne babalarınızı tebrik ediyorum. Ve onları en güzel şekilde onlara değer vereceğinize inanıyorum. Aile cüzdanını İzmit Belediye Başkanımız, nikahımızda şahidimiz, kendisini davet ediyorum. Ben katıldığınız için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ayrıca, ayrıca bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. İnsan ruhuyla gençtir. Hepimiz genciz. Hepinizin bayramını kutluyorum, tebrik ediyorum.
Biz de kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız İbrahim Karaosmanoğlu'na uğurlu elleriyle kırdığı, kıydığı bu nikah için teşekkür ediyoruz. Ben de herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün evet bu iki kardeşimiz ve aileleri için çifte bayram.
Az önce bahsedildiği gibi on dokuz Mayıs bizim için çok önemli bir gün. Büyük Önder Atatürk'ün Samsun'a ayak basıp milli mücadelenin başladığı ve bugünlere gelmemizde önemli bir gün. Bu vesileyle başta Atatürk olmak üzere ebediyete göçen bu ülke için canını, kanını veren şehitlerimizi minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Tabii ikinci bayrağımız iki kardeşimizin kurdukları bu yuvayla Türk aile yapısına bir aileyi daha eklemeleri. Şimdi onların mutluluğu milletimizin mutluluğuna eklenecek. Onların gücü milletimizin gücüne eklenecek. Onların yuvasında yetişecek yavrular yarınlarda bayrağımızın, ülkemizin, cumhuriyetimizin, milli manevi değerlerimizin sahipleri olacak. Onun için hepimiz mutluyuz. Ve diliyoruz ki bu kurulan yuva, bu başarı, bu yuvanın bir ömür boyu sürdürülmesiyle ömür boyu başarıya dönsün. Bunu da sağlayacaklar. Büyüklerimiz, ailelerimizde bu yuvanın korunmasına destek verecekler. Ben bu duygu düşüncelerle aile cüzdanını takdim edeceğim. Türk aile yapısında kadın güçlüdür. Kim ne derse desin evin reisi erkek değil kadındır. Bunu ben bir erkek olarak dürüstlükle itiraf ediyorum. Ve Türk kadını evine sadıktır, beceriklidir, cefakardır. Mutfağından, çocuğundan, erkeğine kadar her şeye yetişir. Biz gurur duyuyoruz Türk kadınlarıyla. Ama haksızlık etmeyelim, Türk erkeği de güçlüdür yani. Aileye bağlıdır, sadıktır. Yuvası için, eşi, çoluk çocuğu için göğsünü siper eder. Biz kadınıyla, erkeğiyle bir bütün milletiz. Gücümüzü bütünlüğümüzden alırız. Ama aile cüzdanını takdim ederken her zaman pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Evin gerçek reisine teslim ediyoruz. Damat kardeşimiz şimdi pek farkında değil. Ama burada tecrübeli abileri bilirler. Evli yolu hanıma itaat edecek. Ben bu duygu düşüncelerle iki kardeşimi, aileleri kutluyorum. Aile cüzdanını gelin hanıma teslim ediyorum. Damadımızı da ona teslim ediyorum. Ona iyi baksın. Allah mesut mübarek etsin. İki cihan saadeti diliyorum.
Bu arada Başbakanımızın en az üç çocuk hatırlatmasını yapıyor. Dört de olabilir. Bir mahsuru yok. Ben yedi çocuklu bir ailenin ferdiyim. Hepsinin rızkını verir Allah. Allah mesut etsin.
Evet kıymetli konuklar, Sayın Başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklar, yine başkanımızın sevgili çiftlerimize çok değerli iki tane armağan hediyesi var. Bunun bir tanesi resmi adı şehitlerimizin kanından alan bayrağımızı, diğeri ise yine Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ün resmini hediye etmektedir. Kendilerine tebrik ediyoruz. Aile büyüklerini buraya davet ediyoruz. Şimdi fotoğraf çekimi için buyursunlar.
Evet, aile fertleri, anneler, babalar, bir aile fotoğrafı çektiriyoruz. Buyurun.
Başkanım bir dakika. Başkanım.
Değerli misafirlerimiz, gelin ve damadımızı tebrik etmek için A tebrik salonumuza alıyoruz. Siz değerli misafirlerimizi de A tebrik salonumuza bekliyoruz.
Evet, buradayız. Evet, buradayız efendim. Teşekkürler.